Zaaflarımızı bilmiyoruz biz. Hallederiz diyoruz. Mesela genç arkadaşlarıma bunu anlatamıyorum. Ya ne var ki ya diyor. Ya bir de çocuk haklı. Dışarıda anne baba da atlama yapamıyor, çarpı düğmesine basıp kapatamıyor. Herkes vık vık konuşuyor. Orada yarı tanrı gibi istediğini geçiyor, istediğini atıyor. Ve gerçek dünyadan oraya kaçma bir başka zaaf mesela. O rahatsızlığa katlanmak istemiyor. Bütün bunlar ve çok daha fazlası şu anda bizim için aslında büyük bir nimet olan teknoloji büyük bir tuzağa dönüşmüş vaziyette. Ama öte yandan da mesela muhtemelen seninle tanışıyor olmamızı bir sosyal medyaya borçluyuz. Yani orada insanlara ya kitap ama bakma işte bu tantana içinde bu kadar kitap yazınca da pek kişiyle tanışamıyorsun ama eğer insanlara anlatacak bir şeyin varsa, verecek bir yardımını uzatacak bir elin varsa bu teknolojiler inanılmaz.
Sizin kitaplara borçluyuz aslında hocam. <laughs> Doğru.
Derdi olan, amacı olan, bir şeyleri daha iyi yapmak isteyen insanlar için aslında cennette yaşıyoruz. Sorun şu ki biz insanlara böyle bir mefküre veremiyoruz artık. Hiç kimse kendini büyük işlere layık görmüyor. Herkes küçük tüketimler, küçük hazlar, kendileri böyle pışpışlama peşinde.